Devam ediyorum. Neyse arkadaşlar, bunlar bu şekilde ders işlerler. Evet çocuklar, tahtayı kapatalım. Ve sakın ama sakın verdiğim ödevleri asla ama asla unutmayın, tamam mı? Yarın bakacağım. Hadi ben iki dakika önceden çıkıyorum, size toplanın çıkın. Ay neyse, ben de yukarı öğretmen odasına çıkayım. Üf, çıkışta bir şeyler mi yapsak? Vallahi ben çok hastayım. Aslı ben de hastayım. Grip olmuşum ya. E ben size geleyim. Ay. E ben size geleyim. E her gece bizdesin. Doğru. Ama istersen bugün git çünkü belki annemler bize oturmaya gelebilir. E beni biliyorlar zaten ama çok hastayım mı şimdi bir de? Ya. E tamam dur o zaman. Tamam. En azından sen hastasın ya, ben senin yanındayım ya. O yüzden daha iyi hissederler, anladın mı? Derler ki aa, işte bizim kızımız hastayken bu adam onun yanında falan diye. Ya sen kanka harbi deli. Konuşamadım lan. Harbi delisin. Birazcık öyleyim. Ben ben hayatımın çantasını toplayayım. Hayatım su içecek misin? Olur hayatım, dur geliyorum. Tamam yeterli. Şunu da koyalım. Ay dur hayatım bir dakika. Sağ ol. Rica ederim hayatım. Kanka biz gidiyoruz o zaman eve. Tamam kanka, görüşürüz. Bye. Arkadaşlar ben çıldıracağım. Bir kalem oynamıyor. Neyse dur bir de ben kendi tablet kalemi bulayım. Ay. Tamamdır, kendi tablet kalemi buldum. Öyle çat çat ses çıkartmıyor mu? Of gel hadi. Ya geliyorum ya, zıbarma. Lan zıbarma ne alaka ya? Üf, ne bileyim ben de bilmiyorum. Çantamı toplasaydın ne olurdu sanki? Ya bırak ya, istemez. Ben gidiyorum. Ya beni bekle. Ya bırak ya bırakır mısın kolumu? Bırakmayacağım, bırakmayacağım. İter onu. Ya ne yapıyorsun? Bırakmayacağım diyorum. Çantayı da fırlatır. Bırakmayacağım, anlamıyor musun? Bırakmayacağım. Ay sınıfta kitabımı unuttum.
Çocuğum siz ne yapıyorsunuz? Hemen ayrılın. Hocam bir şey yapmıyorduk ya. Ee, ben çöpümü atıyordum. Hocam yemin ederim çöpümü atıyordum. O da kitabını alıyordu. Emin misiniz? Eminiz hocam, eminiz. Güzel bir şey yapar mıyız? Tamam hadi bak, bir kere güveniyorum size. Bir daha görmeyeyim. Ya seni var ya öldüreceğim. Seni var ya öldüreceğim. Kız bak sen de gülüyorsun. Ben sinirden gülüyorum. Neyse ya ben gidiyorum. Tamam hadi bay. İyiydi lan. Neyse ben de gideyim. Giderler. Dediğim gibi gidiyorlar. Buradan başlayalım, evet. Merdiven. Fatih gel. Tamam geldim. Ben direkt üçüncü kata çıkacağım. E, herhalde beraber geldik. Benden önce yürüyorsunuz bakıyorum. Gitar dersleri mi veriyorsunuz? Evet ya, bugün konserim var. Tamam o zaman beraber gideriz. E, hastasın. Bir şey olmaz, annemler de oraya gelir. Oradan da bize geçeriz. Çay kahve içeriz, annemler gider zaten. Arkadaşlar P K X'de videoları da gelebilir bu arada. Yani haberiniz olsun. Evet. Ya of, ben cidden çok kötüyüm. Büyük ihtimal bugün konser falan veremeyeceğim. Bence de verme. Tamam ben üstümü değiştireceğim, sen çık. Tamam. Valla bugün konser falan veremem. Zaten hastayım. Şu cüzdanımı şuraya koyayım. Da oraya koyayım. Suluğum burada kalsın. Çantamı da buraya koyayım. Hemen üstüme rahat bir şeyler giyeyim. Şunu giyeceğim. Ya da bunu giyeyim. Bu çok rahat. Şunu koyalım. Azıcık uzanıp telefona bakacağım. Şunları çekeyim de. Azıcık uzanacağım. Uzanacak mısın sen? Ay. Uzanacak mısın? Evet, azıcık kötüyüm. Tam ben de üstüme değişip aşağı ineceğim. Sen ne giyeceksin? Vallahi hiç bilmiyorum. Ben okulda çantamı unuttum ya. Neyse şunu giysem sıkıntı olur mu? Yok olmaz. Tamam o zaman giydim. Benim kıyafetim de burada olsun.
Tamam, ben iki uyudum lan. Ay yanlışlıkla uyudum, pardon. Ben iki dakika aşağı inip geliyorum. Şimdi sevgilime çok güzel bir kahvaltı hazırlayacağım. Kahvaltı derken öğle yemeği. Burada öğlen. Ben buranın bu özelliğini çok seviyorum. Aşırı seviyorum. Burada ben buraya koltuk ekleyeceğim birazdan. Orada oturacaklar çünkü. Arkadaşlar şimdi durdurmaya çalışacağım. Durdurulmazsa part üçe geçerim. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Bu arada ben bu videoyu büyük ihtimal yarın falan paylaşırım. Söyleyeyim yani. Of. Hemen hazırlayayım ya. Çok hasta olmazsa hastaneye götürürüm. Acaba bu balkonda mı otursak? Ama burası soğuk ya bayağı. Şimdi ona sushi mi yapsam bilmiyorum ki. Aslında şunlarda da bir şeyler yapabilirim. Tamam, bir bunu götüreyim ben sevgilime. Tepsisi yok mu benim hayatımın anlamını, ömrümün? Tamam, bu var. Bir bunu koyalım. Hazırda şurada bekle. Hasta olduğu için dondurma koyamam. Patates kızartalım. Şuraya koydum hemen. Tabak koymayayım, zaten paketi var. İçecek de onun. Şu Hello Kitty'sini bunu koyayım. Ya da bubble tea mi koyayım? Bubble tea koyayım. Bubble tea içer. Bir tane şeftali doğrayalım. Tabi bu şeftalileri doğranıyorsa, geçen aldığında doğranmamıştı. Doğrandı. Bunu bir tabağa koyalım, elimde götürürüm. Bunu da onun yanına koyalım. Tamam. Telefonumu da şu tepsiye koyayım. Bir daha yatma. Bir şundan. Hadi gelin bakalım, artık götürelim. Beslenme çantasını mı koysam? Yok ya, tamam. Abartma. Hemen çıkalım, oraya hazırlayayım, sonra onu çağırayım. Bu arada arkadaşlar bir gün sürecek. Yani bu dizi birazdan bitecek. Ama yarın daha uzun çekerim. Çünkü hoca bize denemeler çıkartmıştı. Onları çözüyorum. Ders çalışıyorum yani.
Ay hemen hazırlayayım. Of, şunları bir çekelim. Çöpe atarım birazdan. Bu onun ödülü. Bu çiçek, bu da kalsın. Bunları atalım. Şimdi şöyle koyalım. Bir de bunu tepsiyle koymayalım da. Tepsiye alayım ben. Çiçeğini şöyle. Şunu hemen asansöre atayım. Bakalım görmez zaten, altı kapalı asansörün üstü açık. Şunları aşağıya götüreyim. Da bunları tamamdır, onu da hallettik. Bu ödülü de onun yerine koyalım. Aşkım bir gelsene. Tamam aşkım. Ama dur bekle. Bekle. Şu ödülünü şuraya koyalım, yakalım bunu da. Gel şimdi. Tamam ama gözünü şu bantla kapat. Tamam. Ben kapattım. Şimdi gel bakalım, yürü. Yürü. Şimdi gel ben sana oturtacağım. Otur. Ay. Telefonu bırak. Ve gözlerini aç. İnanmıyorum ya. Hastayım diye mi yaptın yoksa? Evet. Ya çok teşekkür ederim hayatım. Bon öper. Don öper. Hadi ye bakalım. Tamam. Ay bu hem bubble tea en sevdiğim. Şunu da açayım hemen şeyle. Şunu açayım. Dur bir dakika, yemedim. Ay kız dur, yemedim. Ay dur. Yemedim. Bir türlü öğrenemedim ya, dur. Şunu buraya koyalım. Hah, yedim. Hah, yedim. Yedim. Vallahi ben bir sushi bağımlısıyım. Bu ben kaba atmam, saklama kabı olarak. Ama çubuğunu atarım. Şunu da içeyim. Hı. Mis. Bunu atmam, buzdolabına koyarım. Bunu atarız. Ay. Ay şeftali de doğramış benim aşkım. Aşkım ben burada oturayım, seni bekliyorum. Sen de buraları topla olur mu? Tamam aşkım dur, ben sana laptopunu da getireyim. Ay hayatım ya, beni ne kadar güzel düşün. Al hayatım. Tamam hayatım, teşekkürler. Ay ben de bunları götüreyim. Zaten başka da bir şey yok. Tepsiye koyayım. Götürelim aşağı. Arkadaşlar bir iki üç dört dakika biter diye düşünüyorum. Annesi gelir otururlar, çay falan içerler, gider anneleri. Anneleri. Sonra bunlar da yatar, biter zaten.
Hemen şunları dizeyim. Annesi falan gelecek. Yemek yapayım. Ya da o zaman tavuk yaparım hemen. Şimdi bunu atalım zaten. Çöp nerede? Ha. At. At. Şu bulaşık. Şu da bulaşık, yıkarım ben bunu. Bu kalsın. Şimdi hemen kızartayım şimdiden. Deriz ki tavuk yaptık, Allah Allah. Ay yedim çiğ. Şöyle yere koydum ama. Ya da balık yapayım ben. Ay tavukları yere seriyorum, Allah beni çarpacak. Ay dana et bu. Arkadaşlar bu sahneyi boş verin. Ay Allah beni çarpacak. Hepsini yere dizdim. Tamamdır. Pişiriyoruz hemen. Tabaklara servis etmem de. Bir tane tabak mı eksik sanki? Biri burada. Şunu da direkt koyalım, hiç uğraşamam. Tamam, onlar pişili kalsınlar. Ben şunu koyayım da şuraya. Tamam, bunu da şu kutuya koyalım. Çay da demleyelim. Burada olması e? Burada olması gerekmiyor mu? Yok. Buradadır. Hı. Ama hayatımın çaydan olmaz. Ay çaydanlığı yok bir de hayatım. Buralarda olmasın. Bu çekmecede olmasın. E, e nerede bu kızın şeyi? Aa. Aa burada, tamam. Şunu da hemen koyalım, altına yakalım. Tamam. Isınır zaten, sonra onlar geldiklerinde yaparım. Hayatımın yanına çıkayım ya da iki dakika aşağı ineyim.
Ya Kerem Asaf ya, of ne yaptın ya? Dedi pıt. Pırtladı. Of pırtladı ya. Neyse arkadaşlar. Ay, gripim annesi geldi gibi düşünün. Ay geldiler. Hoş geldiniz anne. Hoş bulduk canım. Ay yarın söyleyeyim de buraları da sandalye eklesin. Evet ben de kaç kere dedim de hanımefendi eklemiyor. Yukarıda kendisi terasta. Siz şöyle buyurun.